Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün de size e, sunucumuzda bulunan kutuları anla-, e, tanıtacağım. Kutuların bulunduğu alana gitmek için warp yazıp e, kutulara tıklayıp gidebilirsiniz. Kutu kafe burası. E, burada sihirli kutu, nadir kutu, yumurta kutusu ve e, spawner kutusu var. İlk önce bunların anahtarını nasıl buluruz? Her cuma günü saat on dokuz sıfır sıfırda sihirli kutu anahtarını, anahtarlarını birer adet, e, size dağıtıyoruz etkinlik olarak. Artı takım parkuru, e, parkur, at yarışı alanlara hazırlanıyor. Bu etkinlikler sonucunda da size vereceğiz. E, sp-, e, spawner kutusuyla sihirli kutu anahtarı parayla satılıyor. Ama, e, nadir kutuyla yumurta kutusu satılmıyor. İlk önce Anka Market var burada gördüğünüz gibi. Tavukçum sen oradan bir git arkadaşım. Ee, Anka Market'e sağ tıklayıp buradan almak istediğiniz, e, anahtarı tıklıyorsunuz. Sihir, atıyorum sihirli kutu. İlk önce kendime ben para vereyim. Şimdi kendime para verdim. Ee, sihirli kutu alacağız. Sihirli kutuya tıklıyoruz. Ee, sihirli kutu alacağımız alan burada. Ee, sihirli kutunun miktarı bir tanesi. Sihirli kutunun miktarı, e, on iki kaymış. Şimdi mesela buradan miktar belirleyebiliyoruz. Bir tane buraya tıkladığımda iki tane sihirli kutu al-, alacağız demektir. Ee, toplam fiyat diyor. on iki K'dı yirmi dört K'ya çıktı. Bir tanesi on iki K diyor. İk-, yani iki tane seçtiğimiz için yirmi dört K diyor. Atıyorum, e, altı tane alacağım. Örsün altına altı yazdığımda altı tane almış oluyorum. Shift'e tıklayıp buna tıklarsak bir stack almış oluruz. Ee, neyse altı tane yeter bize. Buradan satın ala tıklıyoruz. Toplam fiyat yetmiş iki diyor, yetmiş iki K diyor. Buradan satın ala tıklıyoruz. Burada çıktı altı tane sihirli kutu anahtarı almaya emin misin diyor. Buradan hayır diyerek çıkabiliriz. Buradan evet diyebiliriz. Burada zaten paramız yazıyor. Buradan evet dedik. Anahtarımız geldi. Ee, spawner kutusu anahtarı da burada. Buraya tıklayıp buradan aynı şekilde miktarı belirtip, e, burada ne diyor? dört yüz elli K diyor. altı tanesi. Ee, sağ tık yapıp da bunun, e, miktarını azaltabiliyoruz. Sol tıkla arttırabiliyoruz. Ee, burada tanesi ne kadarmış? yetmiş beş K'ymış. altı tanesi dört yüz elli K ediyor. Biz yetmiş beş K'ya bir tane alalım. Evet dedik. Aldık. Ee, buradan çıkış için de şuradaki kırmızı cama tıklamamız yeterli. Şimdi sihirli kutudan ne çıkar ona bakalım. Ee, üstünüze, üstüne gelip tıkladığınızda burada çıkan her şeyi yazar.
E, anahtarlardan e, sihirli kutu çıkabiliyor, nadir kutu çıkabiliyor, yumurta kutusu çıkabiliyor. E, ihtimalleri de burada yazıyor. Nadir kutu anahtarı sihirli kutudan çıkıyor gösterdiğim gibi. E, burada da sihirli, nadir kutu sihirli kutudan daha değerli olduğu için burada kazançlar daha da fazla. E, sihirli kutu anahtarı çıkma ihtimali daha fazla mesela. E, buradan yumurta kutu anahtarı da çıkabiliyor. Yumurta kutusundan e, iki tane yumurta kutu anahtarı çıkma şansı da var. Sadece. Sihirli kutu ve nadir kutudan yumurta kutusu çıkıyor. E, nadir kutu anahtarı da sadece sihirli kutudan çıkıyor. Gösterdiğim gibi. Mesela sihirli kutuyu açalım. Kutuyu anahtarımıza sağ tıkladığımızda açabiliriz. Mesela ben on iki obsidyen kazandım. Bir daha açalım. Mesela beş K para kazandım. Hemen bakiyemize ekleniyor. Ee, kendime e, hemen nadir kutu anahtarı vereyim bir tane. Bir tane de yumurta kutusu anahtarı vereyim. Ee, başka anahtarla tıklayınca gördüğünüz gibi çalışmaz. Bunu açmak için nadir kutu anahtarına sahip olmanız gerekiyor diyor. Ee, nadir kutu anahtarına tıkladığımızda aynı şekilde çıkar. Burada tabi ödüller birazcık daha yüksek sihirli kutuya göre. Daha değerli olduğu için. Obsidian çıktı şansımıza. Neyse. Yumurta kutusunu, yumurta kutusundan da sadece yumurta çıkar. Hayvan yumurtası. Açalım. Bakalım ne çıkacak. Mesela e, mantar ineği çıktı. Bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Gelelim spawner kutusuna. seksen K olan yani pahalı bir kutu anahtarı. Bu değerli yani. Buna tıkladığımızda rastgele bir tane spawner çıkar. E, şimdi görünümleri aynı olduğu için hiç değişmiyor gibi geliyor ama isimleri değişiyor gördüğünüz gibi. Mesela örümcek spawner'ı kazandım. E, envanterime niye gelmedi bilmiyorum ama ona bakacağım videodan sonra. Ya spawner kutusunu açtığımızda da e, belki şu G M birde olduğum için gelmemiş olabilir. Envanterinize spawner gelir. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kutularla ilgili tanıtacağım başka bir şey yok. Aklınıza takılan bir şey olursa e, sunucuda bulunan rehberlere sor- sorabilirsiniz. İyi günler.